Şu balığı şey yap da.
İki bin yirmi dört yılında altı bin iki yüz seksen ton balık
Biz Malatya Su, Doğanşehir su ürünleri anlamında çok kıymetli bir yer. Doğanşehir'in Sürgü Mahallesi'ndeyiz. Doğal kaynaklarıyla ve su kaynaklarıyla meşhur olan, havasıyla meşhur olan bir ilçedeyiz. Burada da Malatya'nın en anlamlı, en kıymetli alabalık yetiştiricilik merkezlerinin bulunduğu yerdeyiz. Kara testleri anlamında çok ciddi burada alanlarımız var, yerlerimiz var. Tabii biliyoruz balık e, sağlık dostu, balık omega üç kaynağında kalp dostu olduğunu, sağlık dostu olduğunu biliyoruz. Doktorlarımızın da tavsiyesiyle en az haftada bir kere tüketilmesi gereken bir besin kaynağı olduğunu da biliyoruz. Buradan Malatya'da şunu da söyleyebiliriz. Bu bölge, Doğanşehir bölgesi artık bir balık anlamında bir turizm destinasyonu, destinasyonu yaşıyoruz. Bölgeden Antep'ten, Adıyaman'dan ve yakın illerden, Maraş'tan çok ciddi müşteriler geliyor. Biz burada balığı insanlara gastronomide beyaz et etin de kırmızı et kadar kıymetli olduğunu sunuyoruz ve bu bölgenin balığı da diğer bir başka bölgenin balıklarından daha farklı, daha lezzetli, daha kıymetli olduğunu da sizlere sunmak istiyorum. altı Şubat depreminde Doğanşehir ilçemiz Malatya'da depremde en hasar, ağır hasar alan ilçelerimizden biriydi.
Biz o anda depremin ilk anından itibaren üretimimizi hiç durdurmadık. Üretim yapmaya devam ettik. Devletimizin ciddi desteğiyle, katkılarıyla ara vermedik ve kapasitemizi arttırdık. Üretimimizi arttırdık. Buradaki yetişen alabalıklarla ilgili bölgemizde, Malatya'mızda çok ciddi anlamda insanların tüketimine katkı sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Evet, şimdi Malatya'da yıllık üretimle ilgili de şöyle bir bilgimiz var. altı bin tonu aşkın bir üretimimiz var, ihracatımız var Malatya'da. Malatya hem kara testleriyle hem baraj testleri anlamında da bölgede ve Türkiye'de söz, kendisinden söz etmeye başladı. Özellikle kara testlerindeki balıkların da de, baraj testleri de olduğu kadar da kıymeti de farkı da ortaya çıkmaktadır.
Alabalık yetiştiriciliği Kasım'ın sonlarına doğru başlar, Şubat'ın sonlarına doğru biter. Genelde kışın üreme yapan bir canlıdır. Türkiye olarak alabalık yetiştirici olarak çok yüksek bir seviyedeyiz şu anda. Dünya sıralamasında üçüncü, Avrupa sıralamasında birinci, birinciyiz şu anda. Bölgemizde alabalık yeme kültürü bayağı bir gelişmiş. Bunu bu bu bunu da hizmet hizmetlerle daha da çeşitlendirmeye çalışıyoruz. Sadece ızgara değil, yağ olarak, yağda pişirilen ızgara olarak değil de işte pizzası, kiremiti, kaşarlısı olarak müşterilerimize sunuyoruz. Evet, bu şekilde talep de görüyor. Biz memnunuz. Suyumuz çok soğuk, doğal yetiştirmeye çalışıyoruz. Biz memnunuz. İnşallah müşterilerimiz de memnundur.
Abi komşu kümesi. Abi. Yok, suların çok temiz olması, kaynak suları olması ve hava suyun
Abi iki tanesi gidiyor.
Adamlar balığı çıkartsın, hoppalasın, zıppalasın. Orada abi duruyor. Sen tekrar bir soruyor.
Kaynaklarının temiz olması ve sudaki minerallerin fazla olmasından dolayı.